Evet herkese merhaba arkadaşlar, ben Burak ve bugün e, bir videoya başlıyorum.
Yine.
E, ne olacağını şimdi anlatacağım. E, şeyim olsun, hani böyle seri mi olsun yoksa bir iki videom olsun diye düşünüyorum da bir çekeyim, düşünürüm sonra onu. Hunger Games çekeceğim. Yanımda Eren var.
Evet.
Ama Skype'da hani oyunda olmayacak yanımda. Minecraft'a girmiyor onun ki biliyorsunuzdur.
<laughs> Emre açtı.
Emre Bakır çevrim içi oldu.
Aynen.
Ee, kesin bana şey atar şimdi. Ya şöyle bir soru sıkıntım var benim. Ee, server bulamadım. Server kilitli. Bir server var ama bir nokta altı nokta ikide hemen çekmek istedim. Canım sıkıldı falan. Hemen çekeyim dedim, ne bileyim. Belki sonra hallederim. Eğer video çekersem. Orada mısın Eren?
Yes.
Ha şey, Skype'da hat düşer ya, o ses geldi sanki. Şimdi ben alevli okçuyu çok iyi kullanıyorum. Ha bir şey diyeceğim. Ya öyle bazıları, hani bazıları diyorum, şey öyle şey demeyeyim de ee, hani sonuçta belki öyle yapmıyordur, günahını, günahlarını almayayım. Ve de bu düşündüğünüz kanal seyyar değil. Ee, yani bir şey diyeceğim. Ee, bazıları Hunger Games oynuyor oynuyor. Ne bileyim, birinci olduğu videoları koyuyor falan. Hani öyle yapmayacağım. İlk ölsem bile, hani Hunger Games'e ilk ölsem bile belki ilk ölmeyi koy, koymam da. Ne bileyim böyle ikincide falan ölsem bile hani direkt kapamam videoyu. Başlıyor neyse. Hani direkt kapamam diyorum. Hani YouTube'a illaki koyacağım yani. Ne, ne zaman ölürsem öleyim koyacağım. Neyse hemen başlıyoruz. Sandık boşaltalım hemen. Lan açıl la. Heh. Allah. Heh. Tamam tamam tamam. Süpür süpür süpür. Süpürdüm. Kaç. Koş. Koş koş koş. Komenk. Şansıma da daha ilk haritada en sevdiğim yer geldi ya. Bu, bu harita benim en sevdiğim şey harita. Eren niye bu kadar uzun süre suskunsun? Lan koydum, yok oldu.
Çünkü G T A'nın multiplayer'ını oynuyor.
Ne?
Çünkü G T A'nın multiplayer'ını oynuyor.
Ha, abi ne oluyor lan gemiye?
Adam, adamın motorunu çaldı.
Aman gitmeyeceğim gemiyle ne? Gemiden alan tekne. Ya server fark etmişsinizdir zaten kötü bir server da niye laglı? Lag, lag değil. <laughs> Bu ne abi, lag? Lag giriyor. Lag mi lag mı? Lag diyeceğim ben. Hadi açıl. Ha. Uhuhuhuhu. Topla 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 topla. Arkamda biri var mı lan? Lan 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 biri var galiba. Ahandararanza. Ahandararanza. Abi adam kral okçu çıktı. Adam kral okçu çıktı.
Abi güzel araba aradım, şey, çekici çıktı ya.
Kral okçu çıktı. Öldüm lan. Abi öldüm. Aa, neyse dur şu diğerine gireyim.
Burak bunu da videoyu da koymayı düşünmüyorum herhalde.
Ne?
Bu videoyu da koymayı düşünmüyorum herhalde.
Paso yanlış mı?
Bu videoyu koyacağım mı?
Ne?
Bu videoyu koyacağım mı?
Koyacağım.
Salak mısın?
Koyarım oğlum ben. <laughs> Tipe bak.
Koyucusu.
Şey ya. Oğlum başka şeye giriyorum. Başka şeydeyim şu an. dört dakika bekleyeceğim. Abi
Ya müthiş bir alan buldum lan.
serverda herkes benim kitimde ya. Şu benim. Şu dönen. Herkes kit demişim. Benim şeyimde. Skinimde. Herkese değil mi yani bazıları. Neden öyle bilmiyorum.
Hadi orada araba çalmam lazım benim. Araba çalmam lazım.
Wow. Ne? O en sevdiğim haritalardan biri.
Araba çal. Hop hop.
Aa, çok şanslıyım lan.
Şu benim.
Eren, hatırlıyor musun bizim inşaatlı alanı?
Lan ne?
Eren. Eren.
Ne?
Bizim inşaatlı harita hatırlıyor musun?
Ya.
Abi biz de Hunger Games oynardık geçen tatilde be. Ulan. Habire saklanıyorduk falan.
Onun evladı.
<laughs> Özledim be o günleri.
Lan bilsene şuna.
Eren de şey oynuyor. G T A S A Samp. San Andreas Multiplayer. Multiplayer.
Abi arabaya biniyorum, arabadan atıyor ya. Siktir git.
Lag. Lag var. Lag var. Lag var. Şöyle açacağız bunu. Lag var. Dön dön. Neyse ben şarkı söylemeyeyim bence. Bence. Kitimizi seçelim.
Ay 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 ay.
Ama. Oo, kral okçuyu alırım ben direkt. Dur ya dur. Bir düşmanı öldürünce onu yer ve doyarsınız. Alev daha az hasar verir. Şu çok güzeldi Poseidon.
Adamların ağzına sıçacağım oğlum.
Sus lan.
Adamların ağzına sıçacağım.
Sus. Şu çok iyi ya, bütün diamond diamond. Ama şu da güzel. Düşmana vurdukça onu kan zerrelerini emeceksin ve canın dolacak.
Canım dolacak.
Hangisini alsam, bu mu bu mu? Hangisi Eren bak. Düşmana vurdukça onun kan zer zerreciklerini emeceksin ve canın dolacak. Bir düşmanı öldürünce onu yer ve doyarsınız. Alev daha az hasar verir. Bu Hades diye bir şey kit. Poseidon diye bir kitte de Diamond set var. Iron kılıç var. Onun bir de şey yüksek zıplama gücü var. Hangisi?
Bilmem. Ananı ki ama.
Oğlum abi bilmem diyeceğini önceden söyleseydin de o kadar okumasaydım. Hades mi olsun? Alev daha hızlı sarır. Aman Allah desi ya.
Server close diyor, ben de hala kayıt almaya çalışıyorum ya. Ne ettiriyor seni ya?
Atarlı ergen.
Döverim seni burada.
Atarlı. Ya şurası müthiş bir yer ya şurası. Niye müthiş? Diyelim biri buraya girdi, sandık boşaltıyor. Arkadan geliyorsunuz. Buna basıyorsunuz. Şu düğmeler çalışıyor ve buradan lav düşüyor. Ve adam ölüyor. <laughs> Bu duruma çok düştüm ya. Bir ara geldim şurada. Bilmiyordum ya ilk oynayışım. Bir sus be. Da ilk oynayışım tamam. Burada sandık açtım falan filan. Bir baktım tepeden lavlar dökülüyor. Dedim ne oluyor?
Bir baktı tepeden lavlar dökülüyor yani.
Dedim ne oluyor falan filan. Dedim yanay.
Bir tane map var. Bak. Gravelleri koymuşlar chest'in alt tarafına işte zeminine.
Ha biliyorum biliyorum.
O chest ortada. Ben de bilmiyordum o map'i, ilk defa oynuyordum.
Lan.
Koşa koşa bir gittim, sonra graveller bir düştü. A, A takıldı sonra A'nın altında lav var.
A takılıyorsun. A'dan da şeye. Lava.
Lav.
Yatakhane.
Oha!
Hı.
Şarkı müthiş.
Lan lagana. Ne? Ne lakmış arkadaş. Dışarıda mı çıkmıyor? Anam başlıyor başlıyor. Koş. Hiçbir şey boşaltamadım. Yürü. Nerede benim yer? Abi mahvettim ya. Mahvoldum mahv. Tamam ya bitti.
Ha, bir tane araba var be. Yes be. Yes sir be. Yes sir bebek be.
Evet efendim. Yok. Yes sir. Evet efendim bebek.
<laughs>
İngilizcene bayılıyorum ya. Sendeki İngilizce kimsede yok.
Şurada motor olması lazım. Motor yok.
Ne lazım ne yok.
Motor olması lazım. Motor yok. Arabanın içine ettim.
Ha.
İn.
Arabanın tekeri nasıldı la o?
Diğer araba. Lan adam beni ezecekti. Bir zıpladım, arabanın üstüne çıktım.
Oha. Ne oluyor lan?
Abi uçusu adamla bir çarptım, beni geri savurdu.
Black var ya serverda. Abi keşke San Andreas Multiplayer oynayabilsem.
Ulan şarkı müthiş.
Şu adamı öldüreceğim. Çok pis uyuz kaptım. Ah aşağı inmeseydi öldürürdüm de. Aha, aha buldum onu. Ama bu, da, bu o değil ama olsun öldürürüm ben. Gel canım. Oo adam kral okçu çıktı. Oo adam kral okçu çıktı.
Oğlum şarkı müthiş.
Beyler dağılın dağılın, adam kral okçu çıktı. La öleceğim la, lag da var anasını satayım.
Lan koş. Touch me. Notch. Notch'a soracağım. Niye böyle bir oyun yapıyorsun? Adamlar beni öldürüyor sonra ben kıl kapıyorum. Allah Allah. Allah Allah. Adamı vuruyorum ölmüyor ya. Bu ne şiddet bu celal. Ben ne diyorum kafayı yedim. Hunger oynayınca bana böyle oluyor. Öl la. Öl lan. Geber lan hayvan herif. Öl lan. Öl ulan. Öldüreceğim lan birini. Kaçıyor. Kaçıyor hadi yedi can. Yedi can. Allah. Allah. Olay, olaylar, olaylar, olaylar. Olaylar, olaylar. Adam kovalıyorum kanka. Adı ne la onun? M O yirmi yok, M O iki yüz iki. İsmi de yakıyor be. Abi şöyle üstüne fırlatma falan yok mu bir şey böyle? Ya bak arkamdan biri vuruyor. Beni de kovalıyor galiba biri. Aa cam şişe. Çok hoş. Ay. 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 Öleceğim. Yok kim dedi öleceğim diye. Yedim oğlum seni. Ya arkamdan geliyormuş adam ya. Emo gel lan buraya. Emo team olak mı? O kadar daldım ama team olak. Yoksa bu adam bana kayıyor. Kaç ulan. Koş Taçmin koş. Abi öldüm ya. Neyse. <laughs> Tövbe ya, bu ne abi bu ne? Ee, neyse bu bölümlük bu kadar. Ee, Ali Sami Yen. Oo. Neyse Eren kafayı yerken biz de Hunger'dan çıkalım. Ya Hunger Games seri yapmayacağım aga, bir iki bölüm falan ara sıra çekerim böyle hani. Hunger Games şu anda çektim ya mesela. Bu ara sıra bir iki video olmuş olur. Eren kafayı yedi. Ee, neyse bu bölüm bu kadar. Diğer bölümlerde görüşmek üzere. Hoşçakalın. Beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Bay bay.